Necati Doğru, saltanat Müslümanlığı da çöktü. TÜSİAD sistem çöktü diye halka duyuru yaptı. Fakat saltanat Müslümanlığı da çöktü. Nasıl oldu? Belirtiler uç verdi. Yan yana geldi, anlatmaya çalışayım. Şubat kısa ay, bitti bitecek. Mart'la birlikte Ramazan da başlıyor. Her yıl Ramazan gelmeden ete zam gelir. Yine aynısı oldu. Etin kilosuna on beş lira artış kondu. Ve yine Ramazan öncesi Diyanet İşleri Başkanlığı fitre miktarını açıkladı. Bu yıl Diyanet, emekli aylığı ile geçinmek ve asgari ücretle çalışmak zorunda kalanların fitre ile desteklenmeye muhtaç yoksul Müslümanlar durumuna düştüğünü ilan etti. Alın teriyle geçinmenin şerefine ulaşmış tüm insanlar, işçi, emekli, memur, işsiz, çiftçi, köyden gidememiş altmış yaş üstü karı koca vatandaşlar, Diyanet'in bu açıklamasının kendilerini yaraladığını, sadece birbirlerine ancak kendilerinin duyabileceği bir sesle fısıldayarak, saltanat Müslümanlığı bizi fitreye muhtaç hale getirdi diyerek dertleştiler. Sayıları kırk milyonu geçen ve çoğunluğu iktidar partisine ve liderine yirmi üç yıldır oy desteği vermiş insanlara Diyanet yüz seksen lira olarak belirlediği fitre ile dini inancın merhamet elini uzatmış oldu. Buna fitre denmez, yüz seksen liraya iftar da açılmaz, sahur da yapılmaz. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki Ramazan ayında çoğunluk fitreye muhtaç ailelerin kurduğu fakir fukara iftar sofraları, diğeri beş yıldızlı, yedi yıldızlı otellerin çok büyük salonlarında neredeyse bir odanın tamamını kaplayan genişlikte, yuvarlak masaya daire içinde daire oluşturarak dört çember halinde iftar tabakları dizilmiş, saltanat Müslümanlığı sofraları ayrımı doğdu. Türk İş'le DİSK, Birleşik Metal İş her ay açlık sınırı ile yoksulluk sınırını açıklıyorlar. Ocak ayı için açlık sınırı yirmi iki bin liraya, yoksulluk sınırı da yetmiş altı bin liraya ulaştı. Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki yiye yiye yedire yedire yol alan mutlu bir iktidar destekçisi azınlık karşısında iftar sofrasına koyacağı pideyi hesap etmek zorunda kalan dar gelirli çoğunluk. Biri yer, diğeri bakar ülkesi olduk. Yeni bir Ramazan ayı geliyor. Siz şimdi seyreleyin din sömürüsünü, İslam ahlakı, İslam medeniyeti, İslam terbiyesi, İslam hoşgörüsü diye sayıp dökmeler yine başlayacak. Yine bütün Ramazan ayı devlet parasıyla iftar sofrası açmak ve bunu siyasi gösteriye dönüştürmekle geçecek. Cumhurbaşkanlığı sarayında verilenler dahil, iktidar partisi önde gelenlerinin iktidardan ihale alan iş adamlarının boy gösterdiği iftar sofralarında, dini ahenk ve rahmet iklimi, biz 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 diye bağıran ve muhalefeti de onlar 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 diyerek aşağılayan ve çoğunlukla korkutan gösterilere yine dönüşecek. Lüks otellerin pırıltılı salonlarında iftar sofraları yine kirlenmiş, çürümüş, bencilliğe batmışları gizleyen örtü yapılacak.
Rahmet, bereket, sabır ayı yine kişi yüceltme, lider parlatma ayına dönüşecek. Bakanların da hazır bulunduğu iftar sofralarında kalkan ünlü fıkıh profesörleri, ağdalı Arapçaya meyletmiş bir Türkçe ile iktidara ve lidere siyasi propaganda konuşmalar yapacaklar. Televizyon ekranlarında aynı konuşmalar döne çevire tekrarlanacak. yirmi üç Ramazan ayı yaşadık. Hepsinde bu tablo vardı. İktidarın oy destekçisi vatandaşlar fitreye muhtaç hale düşürüldü. Saltanat Müslümanlığı da çöktü. İslam tarihçileri yazmışlar. Ben onların yazdıklarını size aktarıyorum. İslam ülkelerinde saltanat Müslümanlığı sofraları, Hazreti Muhammed'in ölümünden yirmi yıl sonra kurulmaya başladı. Saltanat Müslümanlığı sofralarının kurulmaya başlamasından sonra da İslam toplumunda düşünce ve ifade özgürlüğü, kamu hukuku, eşitlik, maddi ve manevi kalkınma ortadan kalktı. Bilimde, teknikte, üretimde, eğitimde, ahlakta gerileme, dini inançta bozulma başladı. TÜSİAD'ın sistem çöktü açıklaması yaptığı gün Merkez Bankası Başkanı sistemin çöküşten kurtulduğunun göstergesi olarak sekiz yıl sonra A B D hazine tahvili almaya başladıklarını açıkladı. Bu aldatıcı bir iyileşme mi yoksa gerçekten çöküşten çıkışın müjdecisi mi? Kurlar baskı altında. Döviz borçlanma avantajlı. Borç bulunan döviz ülkeye giriyor ve Merkez Bankası'na geliyor. Karşılığında T L piyasaya çıkıyor. Hem döviz rezervi artıyor hem dolaşımdaki para. Merkez Bankası enflasyon yeniden yüzde yüz elliye fırlamasın diye devlet iç borçlanma senedi satarak piyasadaki T L'yi çekiyor. Bunlar bilançonun aktif tarafı. Bir de öbür yüzü var. Borç tarafı durmadan kabarıyor. Kabaca Türkiye'nin dış borcu beş yüz elli milyar doları aştı. Sürekli brüt rezervlerle övünme öne geçti. Durum, borca batmış bir tüccarın kasasında bir miktar kısa dönem nakit bulundurmasına benziyor.